Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ulan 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 ulan. Hmm. Hın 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 hın. Kaç buradan? Düdüt şeker. Şeker gibi buradan buna. Uy, notch apple. <laughs> Koptum. Kıpkırmızı oldum. Kıpkırmızı oldum. Kıpkırmızı oldum. Arkadaşlar I P sabitlenen mesajlarda isteyenler buyursun gelsin. Biz de ufaktan isterseniz başlayalım. Hadi chat başlıyoruz. Şeker kamışının olduğu bir biyom burası. Şeker kamışının olduğu bir biyom. Çünkü bataklık biyomu hacı burası yani. Bataklık biyomda şeker kamışı olur. Kimse kimseyi kandırmasın. Bataklık biyomda şeker kamışı olmalı. Olmuyorsa da artık birisi eliyle koluyla koysun şuraya şeker kamışı artık. Yeter. İşte bu. Tamamdır. altı tane şeker kamışım var. Bir tane deri verene üçünü veririm. Bir tane deri verene üç şeker kamışını veririm. Deriyle transfer yaparım. Deriyle takası yapılır. Şeker kamışı verilir. Her türlü. Evet, ne oldu? Deri mi veriyorsun? Ver deri. Bir tane deri vermiş. bir, iki, üç. Sözümü, ben sözümü tutarım. Beni bilen bilir. Tamamdır. Teşekkür ediyorum kardeşim. Eyvallah. Hayrını gör. Güzel güzel büyüler bas. <laughs> Çok iyi lan. Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ulan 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 ulan. Hın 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 hın. Kaç buradan? Düdüt şeker. Şeker gibi buradan buna. Uy, notch apple. Kırmızı kitap var. Çekil. Çekil. Oba. Gel buraya. <laughs> Notch apple buldum. <laughs> Notch apple buldum lan oğlum, çok iyi ya. Kitap da birazcık e, iyi olaydı böyle kes ikidir falandır filandır. Kes beştir. O tarzda bir şeyler. İşte o zaman deli dehşet bir şeyler yapardık da maalesef olmadı. Of abi daha ne istiyorsun? Vallahi ne olsun kardeşim, daha ne isteyeyim işte. Daha da fazlasını istedik de olmadı. Alayım, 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 alayım. Su sesi alayım. Evet, şimdi diamond bulma olaylarına başlamam lazım benim. Buradan diamond bulma olaylarına başlamazsak vallahi bizim adımıza leş gibi bir senaryo olur. Aldım mı? Aldım. Elmas buldu yanımda birisi. Elmas kazdı. Crocs kazdı galiba. Crocs! Nasılsın? Elmas var mı? <laughs> Şaka lan şaka hadi git. Ben de elmas bulup böyle birazcık zenginleşmek istiyorum. Yanımdaki önümdeki şıngır şıngır elmas buluyor. Ben bulamıyorum. Bizim diamond bulma olaylarımızı birazcık böyle güzelleştirmemiz lazım. Yoksa bak ben dişlerimi sıkarak oynamaya başlayacağım. Diamond bulamazsak ben dişlerimi ufaktan sıkmaya... Aa vallahi buldum. Oyunu korkuttum. Mojang korkuyorsun değil mi benden? Kardeş gelme, sakın çalma. Sakın çalma bak. Çalmak yok. <laughs> Tipe bak. Tolga'ya bak arkamdan geliyor. Tolga'ya bak arkamdan gelişe bak. <laughs> Tipi kes. Korkunç şey gibi böyle. Korkunç videolar olur ya böyle. Arkasında biri belirir falan. Göster bize buradan Diamond. Emerald. O Diamond. Oy işte Mojang'ı korkutarak Diamond bulma challenge.
Aha bir. Ya bir tane buldum be tüh. Ya bir tane buldum tüh. Bir tane buldum tüh. Daha iyi yerlere gelmek istiyorum hadi. Yapalım birazcık. sekiz level'ım var. Pıt pıt bunu böyle getir. Hop şunu şöyle getir. Hop bunu böyle getir. İstediğimiz e, kılıçlardan yapmalıyız. Pıt. E, pıt. Tamam. Şunu şöyle iki tane kılıç. E, ondan sonra buradan chest plate. Kafalık mafalık. Bunlar bir kalsın şimdi. Bir durun bakalım. Ben eklem bacaklı neyim ben neyim ben neyim ben? Ben eklem neyim ben? Güzel. Oh yeah, o da güzel. O da güzel. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. O da güzel. Yani bize böyle birazcık daha e, level getirecek malzemelerden lazım. Bir beş level civarı falan kasmamız gerekiyor. Bunlardan level level gelmiyor. Level veren eşyalardan bulmamız lazım. E, burası full lav. yedi level. Aa diamond. bir, iki. iki tane. dört level oldu tamam. Hadi birazcık daha. Azıcık daha, azıcık daha. Vermiyorsun. Canın sağ olsun. on saniye var. Biz de madem öyle anında böyle işte. Al işte. Yapamadık. Savurma birimiz var. Olsun. Olsun, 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 olsun. Olsun dayı. Şimdi bir, iki, dört, beş falan. Bunlar da bu şekilde. Büyü masaları da şu şekilde. Yukarı bir de biz bir çıkalım. Son saniye on iki vein bulunca hiçbirini alamayınca gerek ki pişmanlık hissi. Evet ben bazen böyle diamondları bulup on iki vein bulup e, son saniye bulduktan <laughs> sonra hiç alamadığım oldu. O yaşandı. Onun kralını yaşadık arkadaşlar. Onun da kralını yaşadık. Merak etmeyin. Onu da yaşadık abiciğim. Savurma kılıç. Ama yalnız bak böyle olmaz ya. Vallahi vallahi böyle olmaz ya. Bir genişleteceğim. Genişleteceğim burayı böyle bir. Genişlettikten sonra bir gitmeye çalışacağım. Yeter artık lan. Vallahi bile bıktık oğlum. Heh. Sonunda mı? Evet sonunda. Sonunda birde bir. Evet birde bir be. Oh be sonunda be. Burayı bir genişleteyim. Ne olur ne olmaz şimdi bir şeyler gelir başımıza. Sekeriz mekeriz şimdi durduk yerde saçma sapan bir yerden sekeriz hem de öyle böyle değil. Saçma sapan bir yere sekebilme ihtimalimiz bende her zaman var. Bende hep var. <laughs> Başkası sekmez, ben sekerim. <laughs> Bende vardır öyle güzel olaylar kardeşim. Tolga ayıp değil mi lan? Hani abi kardeşlik? Hani abi kardeşlik? Hani? Oba. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Sen de aldık. Sen de aldık. Ee, iki, ikinci kilim de geldi. Üçüncü kilim gelecek mi? Üçüncü kilim geldi mi? Gelmedi mi bilmiyorum. Ben full diamond'ın bir tanesini aşağı attım ama. Tam düştü mü düşmedi mi o konuda emin değilim. Bir e, fikrim yok. Üçüncü kilim de o benim çünkü.
Üçüncü kilim ne oldu? Gelecek mi? Geliyor mu? E, yolda mı? Üçüncü kilim nerede benim? E yok, kurtulmuş, tamamdır. Evet, bana doğru gelenler var hacı. Bana doğru gelenler var. Ee, birazcık riskli alanlardayız biz. Ee, şöyle bir yapalım. Şunları da böyle bir genişletelim. Genişlik. Birazcık genişlik verelim oyuna. Sanki futbol maçı yapıyoruz. <laughs> Sol bek ileri çıksın, sağ kanat içeri girsin, orta sahalaşsın. Selamünaleyküm. Hoppa. Şöyle bir yapalım. Toparla dön. <laughs> Toparla dön, toparla dön, toparla dön, toparla dön. Bir şey yaptık ama ben ne yaptık onu da bilmiyorum. Dört tane varmış bende. Crafting table'ım var mı? Var. Ee, alttan gelen var mı? Var, o da var, o da var. Olmaz olur mu hiç? Eksik kalır mı ya? Ziyaretçimiz eksik olmaz bizim. Okey bro. Yeteri kadar malzememiz var. <laughs> Oo Tolgacığım nasılsın? Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 Tolgacığım gel. Gel bakayım şöyle Erşen abi sana birazcık böyle güzel bir tarife uygulasın gel. Gel. <laughs> Tolgacığım nasılsın? İyisin. Ya, güzel. Tolga'yı aldık galiba. Üçüncü, dördüncü kilim bana yazılacak şimdi birazdan. Yazıldı, tamamdır. Tamam, onlar kapışıyor. Ben karışmayayım onların kapışmasına. Bir ziyaretçimiz var galiba. Bir ziyaretçimiz var. Ee, ve evet, kapattı orayı. Sen kimsin lan? <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Çık hadi çık, V S yapak gel. Geleceksen gel. <laughs> Ee, bir dakika, orada birileri birilerine clean up mı atmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Ben de tam anlamadım ama. Kıvan geliyor. Öteki de clean up'a gelecek galiba. Dur bakalım. Hayırlısı. Evet. Oo dayıcım selamünaleyküm. <laughs> Hadi güle. Yok, olmaz öyle. Olmaz öyle şeyle, kazmayla falan. V S yapamayız. Beşinci kill geldi. En azından bir ikinci alternatif kaçış yolumuz oluşmuş olur. İkisi de attım. Evet, güzel oldu. yedi olacağız muhtemelen. yedi olacağız muhtemelen. Sanırım yedi olacağız, bilmiyorum, emin değilim. Bana birazcık diamond falan lazım. Bana birazcık diamond falan lazım ya gerçekten. Oh, o da gitti. Tamamdır. Ateşkes anlaşması. Crocs. Crocs ateşkes anlaşması. Ateşkes minik minik bir ateşkes anlaşması. Var mı elmas? Var mı elmas? Aa, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. <laughs> Eyvallah lan, sağ olasın. Buna bir bas. Aa, kırmızı falan diyor. Sen su adaptasyonu falan diyor. Şaka mısın oğlum? Şu altına basalım bari, şöyle bir kötü olana basalım. Buna koruma gelsin. Buna da bir koruma gelsin. Ama koruma iki level'a istiyor. Bizim bir level'ımız var falan olsun. O idare ederiz. Bunu da böyle çıkartırız. Şunu da şuraya giyeriz. Hop kaçarız. <laughs> yedi kilim var. Gene ortalığa dandun dandun daldım ya.
Gene ortalığa gene dandun dandun daldım. E senin level'ın var mı? Dur. Dur o zaman minik bir ateş kes. Sakin oğlum sakin. <laughs> Bir mesasının arkasına bakın. O neymiş lan orada? <laughs> Baktı oradan böyle. Tamam. Ben de bu yayınlar çok eğlenceli. Tabii oğlum. O da ben o zaman arkasına atlardım. <laughs> Bak bu elimdekini görüyor musun? <laughs> Koptum. Kıpkırmızı oldum. Kıpkırmızı oldum. Kıpkırmızı oldum. Chat ne oldu orada lan? <laughs> Bir temas etti şeye böyle sadece. Lava temas etti, eridi bildiğin. Ne olduğuna dair fikri olan var mı? <laughs> Notch Apple'ı yedim. Notch Apple'ı yedim gel. Ne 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 ne. Aa, buraları kıramıyoruz değil mi? Evet. <laughs> Notch Apple'ım var, savurmam var. İki tane Apple'ım da var. Hepsi duruyor. Hepsi duruyor. Hepsi duruyor. <laughs> Oh, bizim canlı yayınlar niye böyle ya? Bizim canlı yayınlar neden böyle abi gerçekten? <laughs> Her türlü dehşet komik olay birilerinin başına geliyor. Hiç kimsenin gelmeyen şeyler birilerinin başına geliyor ya. Harika gerçekten.